Cahit bir süre düşündükten sonra istediği işi bulup borcunu ödeme şansını hesaplamıştır.
Efendim anne. Yok be annem, bulamadım. Ellerinden de öpüyorum. Hadi bay bay.
Hop nereye?
Arabayı satacağım.
Satamazsın.
Niyeymiş ya?
Kaskosu var, vergisi var, cezası var. Nasıl ödeyeceksin? Al, gitarı sattım.
Ne diyorsun?
Artık kurumsal firmalardan ümidi kesen Cahit'in bilgisayarmış, mühendislikmiş umurunda değildir. Çıkıp iş bulacaktır. Asgari ücretli bir iş. Tabii arabayı çalıştırabilirse.
Hayda. Çalış be kızım.
Fakat cevap yine aynıdır.
Biz size döneriz kardeş.
Efendim Nur. Ne diyorsun? Hemen geliyorum aslansın. Ya baba teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Beni de okula bırakır mısın?
Araba tek kişilik.
Ya Cahit bekle dur.
Efendim? İşe mi alındım?
Bulaşıkçı olarak işe alınan Cahit en son üniversiteyi kazandığında bu kadar sevinmiştir fakat ukalalık yaptığı için aynı gün kovulur.
Ya ne oluyor? <laughs> Sarı civcivim yap.
Cahit benzin tasarrufu için ne kadar soğuk olursa sıcağı, ne kadar sıcak olursa soğuğu açmaz, yokuşlarda boşa takar, asla durmaz. Arabanın hikayesi ise şöyle, yıllar önce üçlü doğalgaz parasını ödemeyip bir sürü kazı kazan alırlar ve bir kışı sarılarak geçirirler. Onlarla üşümek bile güzeldir.
Boşuna mı üşüdük abi o kadar?
Hay beynimizi sikeyim ya.
Allah Allah. Kardeşim ya çıkarsa?
10 bin lira kazanan grup bu parayla eski model bir Vosvos alır. Sonuç?
Kardeş, 4,5 liralık benzin.
4,5 liralık benzin anca bu kadar gider. Cahit'in tek çaresi kalan tek kontörüyle Ömer'i çaldırmaktır ve içinde ya açarsa korkusu vardır. Neyse ki açmaz. Ömer Cahit'le beraber mezun olmuş, bir inşaat firmasında iş bulmuş, şimdiden Beylikdüzü'nde 1+1'ini kapamıştır.
Daha hızlı. Daha hızlı! Hadi!
O iş hayatının tamamen rekabet olduğunu daha okurken anlamış, kendini rakibi öldürmek için eğitmiştir.
Ne haber lan fakir? İş buldun mu? <laughs> Canım benim. Bak bu kartvizitim. Bundan sonra mail atarsın. Ne istiyorsun canım?
Şahane.
Şirket arabası olan Ömer'in benzinini firma ödemektedir. Cahit her hafta benzin karşılığında Ömer'in işlerini yapar. İş hayatının ne yazık ki adaleti yoktur. Acaba şu ana kadar topladığı parayla kumarbaz onu affeder mi?
Ah! Akın! Cahit.